Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz?
Her şey evet.
Evet arkadaşlar, bugün Eylül ne derse ben Eylül'ün her dediğine evet demek zorundayım. O yüzden bugün Eylül çok mutlu ve ben birazcık üzgün gibiyim ama bu videoyu çektiğim için doğrusu çok mutluyum. Eylül de çok mutlu çünkü niye her ne derse desin ben ona hayır diyemeyeceğim. Ben genelde çoğu zaman hayır diyorum ama bu videoda maalesef hayır yok, evet var. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Nazlı'yla çektiğimiz video gerçekten de çok izlenmiş. Size çok teşekkür ederim. Kanalıma da yani yakın bir zamanda bayağı fazla abonem oldu. Yani bir günde bir 9 abone falan geldi bana. Yani bu benim için, bazı kişiler için bu küçük bir şey ama benim için gerçekten güzel bir şey. Çünkü niye? Yani bu kadar emek sarf ediyorum. O yüzden de bunu karşılamak çok güzel bir şey arkadaşlar. O yüzden de bu videoların hemen anında izlemek istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü böyle videolar abone olmazsanız ben de size böyle videolar çekmem arkadaşlar. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videom ne olsun onu sizlere soruyorum. Ben soru cevap çekmek istiyorum ama siz bana soru sormanız lazım. O zaman artık çok uzattık değil mi? Evet, Eylül çok sabırsızlanıyor. Zaten dün geceden beri başımın etini yiyor. Hadi çekelim çekelim ama sabah bekledim. Şu an saati hemen gösteriyorum.
Kaç gündür yalvarıyorum yok.
Evet, çünkü arkadaşlar okul oluyor. Bugün en müsait gün cumartesi günü olduğu için şey yapıyoruz. Şimdi göstereceğim sizlere. Bir saniye saatin kaç olduğunu. Biz kahvaltımızı ettik arkadaşlar. Anca size videoyu açtık. Şimdi çok fazla şey yapmak istemedik. Şimdi gösteriyorum. Saat şu an 2 arkadaşlar. Böyle ekranım çok güzel. Saat şu an 2 arkadaşlar ve gece 2'ye kadar çekeceğim diyecekmişim. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Akşama kadar bizimlesiniz arkadaşlar. O zaman artık çok uzattım. O zaman şu an artık videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, artık Eylül bana istediği şeyleri söyleyecek ve ben de yapacağım. O zaman hadi başlayalım. Ne istiyorsun?
İlk olarak
Çok korkuyorum. Söyle artık.
benle oyun oynayacağım.
Tamam. Güzel, basite gidiyoruz arkadaşlar. İlk olarak sizle oyun oynuyoruz. Tabii ki de.
İlk basitle başlayacağım, sonra zorlayacağım onu.
Hayır. Neyse. Hadi o zaman Eylül'le beraber oynayalım. Tabii ki de siz de geliyorsunuz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ablama bir yeni görev veriyorum.
Ne? Ben arkadaşlar oyun oynayacağız diye açtım.
Hem onları oynarız.
Ne yapacağım?
Söylüyorum. Burayı toplayacaksın.
Ne? Arkadaşlar Eylül'ün kastettiği şeyi söylüyorum ben. Bakın. Oynamayacak her şeyi çıkarttı. Ve bunları tekrardan ben toplayacağım. Sadece oyuncaklarımız kalacak. Başka bu kadar değil mi? Ne yapacağım?
Sonra oynayacağız.
Tamam, başka bir şey yapmıyorum.
Evet. Ama sonra gelecek görevler.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Oyuncakları sen dizeceksin bir de.
Ne? Hayır, toplayayım sen desin. Ama hayır dedim.
Evet demek zorundayım değil mi?
Hayır demeyecek.
Of tamam. Evet, evet, evet. Neyse ben hemen burayı toplayayım, dizim gelelim. Olur mu?
Tamam.
Hadi bay. Ben kurdum ama Eylül son noktalarını yapıyor. Yani ben yaptığımda beğenmediğim şeyleri yapıyor. Şimdi göstereyim ben bunları böyle dizdim. Bu Eylül'ün şu bebeğinin kıyafeti. Hatta Eylül'ün eski bebeği. Bebeklik kıyafeti Eylül'ün. Bu Eylül'ün bebeği bu arada, adı Güneş.
Ben şu mavi olanı çok giyiyordum.
Onun kıyafeti. Evet, bunu Eylül çok giydirmeyi seviyor. Neyse. Böyle kurdum ben. Eylül son noktaları yapıyor şu an gardırobun içine.
Evet. Son noktalar
Ve sonrasında ne yaparız bilmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi size oynadığımızı çekeceğiz. Ama hızlandırılmış bir şekilde, çünkü çok video uzun olmasın ki siz de sıkılmayın ve rahatlıkla izleyin arkadaşlar. O zaman biz şu an oynamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar biz bayağı oyun oynadık yani.
Arkadaşlar
Siz de gördünüz zaten. Eylül şu an ne istediğini gerçekten inanın hiç bilmiyorum.
söylüyorum.
Söyle.
Burayı toparlayacaksın.
Ne? Evet toparlayacağım ama size ilk başta burayı göstermek istiyorum.
Hayır demeyecek.
Diyemem çünkü bu videonun adı her şey evet. Yani arkadaşlar ilk başta kolay görevler aldım ama şu ana kadar inşallah bu kadar zor, yani zor olmaz inşallah ama burası birazcık fazla dağınık gibi ama Allah'tan yani çok dağınık değil. O zaman ben toplayayım. Sonraki isteğin ne? Onu da söyle. Ay düşüyor.
Sonraki isteğim birlikte resim yap.
Resim mi boyama mı ne?
Boyama.
Okey.
Sana şöyle bir defterim var benim.
Getirsin, ben de şunları yavaştan toplayayım.
Böyle.
Gösterelim.
Stickerlı.
Stickerları da var. Bununla el boyayacağız o zaman. Sayfa seçip. Tamam, okeyim.
Evet, ben ne boyayacağım çok iyi biliyorum.
Tamam o zaman ben bunları toplayayım o zaman arkadaşlar geleyim.
Arkadaşlar şimdi biz 3 renk boyama yapacağız. Sonra ablam ödevini yapacak. Bana cips koyacak. Ben tablete bakacağım.
Evet. Bu görev de basitti. Ödevi yapmak yani istiyor muyum bilmiyorum ama istiyorum yani yapmam lazım çünkü.
Şimdi ben resim seçeceğim.
Öyle.
Sana
Şöyle. O zaman arkadaşlar biz hemen yani resim yapmaya başlayacağız. O zaman biz şimdi boyalarımızı falan alalım geçelim o zaman. Geçelim. Arkadaşlar biz şimdi resme başlayacağız ama ilk başta gösterelim. Teşekkürler. Buradakiler işte tahta kalemi, kurşun kalemler gibi şeyler. Bunları biz ayırdık.
Bunları kullanmayacağız. Bunları.
Bunu da kullanmayalım çünkü bu arkaya çok geçiyor arkadaşlar.
Oh, evet.
Gözümüz kapalı renk seçeceğiz ve bu renklere de resimlerimizi de hemen size gösterelim bir saniye.
Ben kahverengi istiyorum. Çok istiyorum. Şunu.
Şu bazı şeyleri çıkartalım çünkü niye? Onlar lazım olmayacak.
Çünkü
Bayağı fazla her renkte iki tane bulunmakta. O yüzden evet, üç renk challenge aldık.
3 renk yapacağız.
Umarım aynı renkler bana gelmez, korkuyorum. İlk defa böyle bir video çekiyorum doğrusu. Aslında ben de hiç çekmeyi düşünmüyordum ama bu videonun içine Eylül çok istediği için çekiyoruz.
Evet.
Şimdi resimlerimizi gösterelim sizlere. Arkadaşlar artık şimdi seçmeye başlıyoruz renklerimizi.
İlk ben seçeyim.
Bekle şöyle. İlk Eylül seçecek çünkü niye? Kapatıyor. Bir dakika karıştıracağım. Hey!
Ben karıştırıyorum.
Hiç bekleyin arkadaşlar. Biraz daha şöyle yapayım. Ha. İnşallah düşmez.
Bak gözüm acıyor. Bastırmasana.
Hadi seç.
Bu.
Tamam.
Bu.
Tamam.
Bu.
Tamam. Beğenmedim. Yapacak bir şey yok.
Neyse artık.
Arkadaşlar bence bugün her şey evet benim yeni kölesiyim bir şey olduğu için bence bir renk daha seçebilir. Ya da şey ayrımsızlık olmasın, şey olsun. Ben Eylül'e 4 verecektim ama vazgeçtim.
Tamam şöyle yapalım. Joker kullanalım bir tane.
Hayır, joker olmaz.
Lütfen. Lütfen. Çok istiyorum.
Tamam, evet demek zorundayım. Tamam, Eylül kullanacağız o zaman. Onu ne istiyorsun?
Sen yok. Yok sarı.
Sarı mı? Bu sarı daha güzel. Neyse hadi kapat.
Sen de Joker yapalım.
Ha. Ben bugün her şeye evet diyorum yani ben bugün yapmak zorunda değilim.
Dedi. Hayır bu.
Evet hadi.
Sen de Joker kullanıyorsun.
Hadi.
Hadi gözünü kapat.
Ben de mi kullanayım?
Evet.
Tamam. Eylül, evet Eylül'ün istediği şey yapmak zorunda olurum.
Ayrımcılık olmasın.
Tamam hadi.
Hadi gözünü kapat. Arada bakıyorsun. Ama ellerini neden?
Hadi.
Okey seç. İstediğin renk hangisi? Değiştirmek istiyorsun.
Ben bu yeşil istiyorum.
Tamam o zaman yeşil değiştireceğiz değil mi?
Aa, iki tane yeşil var zaten, tamam.
İki tane değil.
Ben kırmızı istiyorum.
Tamam. Hangi yeşili değiştireceğim?
Kahverengi.
Tamam.
Hadi. O zaman arkadaşlar biz boyayalım. Siz de bizi izleyin. Hızlandırılmış yine izleyeceksiniz çünkü. Arkadaşlar ben resmimi bitirdim. Ama Eylül bitirmedim. O yüzden de şimdi Eylül benden az önce dediğinde şey demiştim. Bana cips getir, sen de ben de tablet izleyeyim demişti. <coughs> Sen de o sırada ders yap demişti. Şu an isterse cips getireceğim ona. Sonrasında resmini çizi yaparken cips yesin. Ben de o sırada ödev yaparım. Sonra artık daha ne isteği varsa onu yaparız. Bu arada şu an saat yani öğlen oldu. Kaç olduğunu bilmiyorum. Kaç Eylül? Yani arkadaşlar saat 3'müş. Yani bayağı bir saat falan Eylül'le beraber vakit geçirmişiz. Ama daha çok vaktimiz var. Hatta bayağı vaktimiz var. Bunun akşamı var. Gecesi var. O yüzden yani Allah'tan bana kolay şeyler veriyor. Yani
Birazcık zorlayacağım.
evet. O zaman ben şimdi cipsini koyayım Eylül'ün. Ben de dersimi yapayım. Çünkü niye bugün yani dersimi yapmazsam
Benim de olabilir.
olmaz. Eylül'ün var mı bilmiyoruz.
Anneme sorun.
Eylül aslında okula dün gitmedi. Hastaydı. Zaten biraz hasta gibiyiz. Burnumuz hapşırıyoruz falan akıyor. Neyse. O zaman ben birazcık fazla uzattım arkadaşlar. O zaman ben Eylül cips koyayım geleyim en iyisi. Eylül de olsa da boyar. Sonra artık tablet mi izler ne yapar bilmiyorum. O zaman ben şu an Eylül'e cips koymaya gidiyorum. Hadi siz de gelin. Arkadaşlar ben şimdi dersime başlıyorum.
Arkadaşlar şu an ablam odada ödevini yapıyor. Ben de burada resmime devam ediyorum. Ablamı birazcık zorlayacağım.
Kadar sadece tek ayak üstünde duracaksın.
Tamam. Şöyle yaslayayım.
Basit birazcık. Hiçbir yere tutulmayacaksın.
10 saniye mi?
12 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam, 12 dedim.
Arkadaşlar sıradaki göreve geçiyoruz. Artık görev görev her şey evet diyorum.
Sana makyaj yapacağım.
Tamam. Kafama şunlardan takacağım. Eylül hangisini takayım? Bir dakika.
Şu kediliği tak.
Dur bir tane diğeri nerede? Hangisini takayım? 4 tane var.
Ben gözünü kapat bir.
Hı.
Tamam, hadi gözünü kapat.
Ay ağzım kapalı.
Dur. Duydu bu arada, kedili istedi, dur dedim.
İstediğim. Saçım. Saçımı şunu.
Şimdi ilk olarak şeyden başlayacağız. Bu kremden başlayacağım ilk.
Hı. Bu görev biraz hoşuma gitti gibi. Umarım yani şey yapmaz. Buraya da birkaç böyle makyaj hazırlamış. Bunları sürecekmiş.
Dur, koy oraya.
Hala saç yapamadım. Ve benim yüzüm çok yanıyor bu arada.
Yıka o zaman, yıka.
Yıkayayım mı?
Yıka.
Tamam, yüzümü yıkayacağım.
Yıka diyorum.
Çünkü yüzümün haline bakar mısınız?
Yanıyorum.
Ben yüzümü yıkayayım öyle geleyim arkadaşlar.
Öyle.
Arkadaşlar ben yüzümü yıkadım. Gerçekten yüzüm çok yanmıştı. Yani elim yaptığım makyaj çok abartıydı zaten. Ve şimdi saçımı yapacak ve ben size ah acıdı.
İyi misin?
Ve ben sizlere bunu çekmeyeceğim çünkü çok uzun olacak yoksa. Daha bayağı akşam var.
Yok, kısa kısa birazcık.
Yani o yüzden ben Eylül benim az önce saçımı tararken zaten biraz çekmiştim. Saçımı komple yapsın. Ben saçımı ellemesini istemiyorum ama yapacak bir şey yok maalesef yani.
Maalesef. Çekmeseydin.
Kalsın böyle.
Hayır ya, daha güzel.
Peki. Bari toplayıp bir şey yapma.
Babaannem
Taç falan tak.
Hayır, toplayacağım.
Üf, tamam o zaman arkadaşlar ben kapatıyorum. Ama benim saçımı yapsın gelelim. Yaptı arkadaşlar ve ben bu modeli biraz fazla seviyor olabilirim. Bakın.
Boğmak boğmak.
<coughs> Hatta yani iki videomda böyleydi saçım. Short videolarımda. Güzel oldu ama yüzüm yani kaşınıyor. <coughs> Yani ben bu kadar genelde asla yapmıyorum. Alışkın da değilim yani. Eylül, umarım yüzüme bir şey olursa suçlusu bu. Zaten bu videonun ikincisi de inşallah siz eğer bu videoya like atarsanız bir de yorum yazarsanız ve 170 abone yapın beni, ben size anında Eylül bana her şey evet diyecek. O zaman daha şu an benden daha bir şey isteyecek mi bilmiyorum. İsteyecek mi? Ne? Söyle.
Biraz cici.
Sesli düşün.
Ya yoruldum azıcık bu arada.
Acaba onu mu yapsam?
Söyle. Her şey evet demek. Burada hayır dediğim an olmadı ve
Söyleyeyim. Sen odadan çıkacaksın. Ben senin bir eşyanı saklayacağım. Sen de onu bulmaya çalışacaksın. Bunu hayatta istemezdim.
yani istemem ama video için bugünlük evet diyorum. Evet. Saçma bir eşyam olmayacak. Ben çıkıyorum dışarı. Şunu bir...
Şunu saklayacağım.
Ha ne olduğunu da ben bakayım.
Şunu saklayacağım.
Hızlı hızlı bul, hızlı bul. Ben odadan çıkacağım.
Bunu saklayacağım.
O ne? Kalemliğim. Onun içinde boş bu arada. Hadi ben o zaman bekleyeyim o zaman arkadaşlar salonda. Eylül de ürünü seçsin. Anne bak Eylül seçimi yaptı. Bak anne. Birazcık yamuk ama olsun. Yapacak bir şey yok. Arkası kimlerin nasıl? Hiç bilmiyorum. Neyse o zaman o beni çağıracak. Ben de gideceğim.
Gelebilirsin.
Gelebilirsin de. Hemen gidiyorum. Hızlıca onu buldum. Allah! Düşüyordum. Arkadaşlar çok basitti. Orada buldum. Hatırlarsanız
Ya ama ben oraya hiç bakmaz diye düşündüm. Tamam, benim şeyimi sakla şimdi. Benim neyimi saklayacağım?
tamam. Ne saklayayım?
Benim şeyimi sakla bak.
Tamam arkadaşlar. Evet diyorum çünkü istiyor. Bunu saklayacağım.
Okey, onu sakla.
Bu Eylül'ün bebeğinin bir boyun biraz içi şey olmuş.
Ben gidiyorum, bay bay.
Hadi saklayalım. Nereye saklayalım? Gelin, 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 gelin. Bence arkadaşlar şu perdenin arkasına yere kenara koyayım şöyle. Perdeyi çekelim. Bence gözükmüyor bakın. Görüyor musunuz? Eylül pes etti. Zaten yarım saat bulamadı yani. O yüzden gösteriyorum yerini. Siz biliyorsunuz. Göstereyim artık.
Hiç gözükmüyor.
Görüyordum. Kamera biraz gözüküyordu.
Gerçekten gözükmüyordu.
Yani bebek ayakkabısı. Arkadaşlar şu an veriyorum. Al bakalım. Oldu mu bir görevin daha?
Tamam.
Oldu. Bir dahaki görev var mı?
Var. Bir tane daha var.
Ne? Bir dahaki görev ne?
Buraya benim istediğim resmi çizeceksin.
Tamam. Ne çizeceğim?
Şu uçlu kalem var.
Ne çizeceğim?
Dur bir bulayım.
Hadi söyle.
Bunun ucu yok. Şey çizeceksin. Dur şey çizeceksin. Ayı ve tavşan.
Okey. Çiziyorum hadi arkadaşlar. Ben kapatıp sonra açacağım. Eylül'e kameraya aç bir görev vereceğim dedi. Bu arada şu an saat 7.
Ve yani bayağıdır bir sürü görev aldım. Saçımı bu arada açmama izin verdi. Ben de size haber veremedim yani. Neyse. Şimdi benim görevim nedir?
Söyleyeyim.
Söyle.
Bebeğimi giydireceksin.
Tamam, bebeğini göstermek istiyorum. Arkadaşlar benim gerçekçi bebeği adı neydi? Güneş.
Güneş.
Çok tatlı bu arada. Bunu ben gerçekten görsem.
Eskiden ben hayali güneş bir arkadaşım vardı.
Evet, hayaliydim.
O yüzden güneş.
Arkadaşlar bu arada bu gerçekten çok gerçekçiye benzemiyor mu? Bakar mısınız?
Evet.
Mesela bakın vücudu bile böyle. Böyle bir bebek. Abi düz tutabilsem ama ben de bunu. Bakın çok tatlı, çok tatlı ya.
Arkadaşlar.
Ben o zaman bunu giydireyim arkadaşlar. Sonra size göstereceğim.
Arkadaşlar şu
Evet. Arkadaşlar bu ayakkabılar benim ilk bebeklik eşyammış. Ben Eylül'ün bebeğine verdim. Keşke vermeseydim.
ablamın kız olduğunu öğrenince almışlar.
Evet. İlk eşyam benim buymuş. Çok tatlı. Burada bir sürü kıyafetleri var. Size kıyafetlerini tanıtmak isterim. Bir saniye ama sonra Eylül oraya yeri sildin mi? Yere ben az önce su döktüm. Geç. Böyle bir pantolon, bu pantolon çok tatlı.
Şöyle bir önü.
Evet, onu Pascal'da takıyorduk.
Evet.
Burada bezi bu arada. Bu bez nereden bulmuş acaba Eylül bezi bunu?
Halam var, halam getirdi.
Bilmiyorum. Halam anaokul öğretmeni bu arada.
Evet.
Çocuklar böyle bir tane body'si var. Bence bu body'yi değişti. Babaannemde Eylül'ün bebeklik eşyaları var. Zaten bunların hepsi benim veya Eylül'ün, çoğunlukla Eylül, sadece bu papuçlar benim. Tatlı papuçlar. Yani hepsi Eylül'ün. Ben de diyorum ki bunu babaannemde Eylül'ün küçük eşyaları var. Babaanneme bu gece rica edelim. Bunu değiştirelim. Bunu yeni şey yapalım çünkü burası biraz leke olmuş. Daha güzeli vardır diye düşünüyorum.
Bana da oluyor bu.
Bir tane pantolon alırız artık böyle papuçlar. Ve elbisesi.
Ben Beşiktaşlı forma almayı düşünüyorum bebekler için.
Saçmalama Eylül.
Alacağım.
Pascal'ın formasını giydiririz. Neyse.
Aa, ben anneme bir keresinde ısrar etmiştim, o kokuyor dedi.
Evet çünkü ama sonra o gider olmaz sonra.
Yıkayalım dedim.
Yani kumaşı küçülür bayağı. Böyle bir önlüğü.
Şurada da bezi var. İkinci bezi.
Yedek bezi.
Evet.
Ah. <laughs> Hadi o zaman ben bebeğe giydireyim geleyim. Arkadaşlar bebeği giydirdim.
Arkadaşlar. Ben bir tek şu ayakkabısını giydirdim. Daha da giydirmedim.
Evet, bir tane giydirdim. Bakın.
Daha da yapmadım.
Tada! Bakın böyle ayakkabıları böyle. Burada. Evet arkadaşlar biz babaanneme geldik. Bayağı oldu. Ve ben Eylül'ün yani bazı istediklerini yaptım. Yok yapmadım ben şu ana kadar daha. En son evde yapmıştım. Ve arkadaşlar Eylül dedi ki videoyu bitirelim artık dedim. Hem sen de yoruldun dedi. Değil mi?
Evet.
O yüzden de şu an artık videoyu bitiriyoruz. Eylül de şu an bir şey çiziyor.
Ve bu.
Labubu çiziyormuş. Eylül çizim yapmayı çok seviyor zaten biliyorsunuz. Şöyle artık videoyu kapatalım mı? Gel. Arkadaşlar kanalıma bu arada saçımı topuz yaptım. Böyle oldu. Biraz terledim çünkü. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı
Like atmayı, bildirimleri açmayı.
unutmayın arkadaşlar. Sizi çok çok seviyoruz. Bu dediğim gibi 170 abone olayım. Bunun tersini çekeceğiz ve Eylül benim dediğim her şeye evet diyecek. O zaman hadi beni 170 abone yapın. Hatta soru cevap videosu çekeceğim. Bana sorular sorun. O zaman artık bir dahaki videomuzda görüşürüz. Sizi çok çok seviyoruz.